Merhaba Adnan Bey. Ben ciddi anlamda ölümü düşünüyorum ve bunu neden düşündüğümü bilmiyorum. Acaba bana yardımcı olabilir misiniz?
Yaklaştırır mısın? Canımın içi, Allah seni çok güzel yaratmış. Sen veli ruhlusun, güzel yüzlün. Allah sana her şeyin en güzelini, en hayırlısını versin. Kalbine de inşirah, ferahlık versin. Ölümü çok düşünüyor olman senin ruhunun yüksekliğini, mümin olduğunu, Allah'ın ruhunu taşıdığını gösterir. Yoksa çok umursuz olurdun, hiç ilgilenmezdin. O güzel haline Allah sana bir nimet olarak sunmuş. İnşallah Allah velayet dereceni artırır, seni derinleştirir, kendine daha yakın eder ve seni kendini sevenlerle birlikte e, haşreder ve birlikte onlarla dostça, kardeşçe yaşamanı da Allah sana dünyada da cennette de nasip etsin.